Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Adıyaman'dan seslenmekteyiz. Fethi Gürbüz Veteriner Kliniği'nin konuğu olduk ve yanımızda sorumlu veteriner hekim Sayın Fethi Gürbüz bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Fethi Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Fethi Bey, burada verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi de yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Fethi Gürbüz kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Fethi Gürbüz veteriner hekim.
Hı hı.
ADIYAMAN merkeze şu anda veterinerlik hizmeti vermekteyiz.
Evet.
Yaklaşık 10 yılı geçti tabii. 12 yıldır bu sahada hizmet vermekteyiz.
Evet.
Veteriner sahaya yönelik tüm sağlık hizmetlerini veriyoruz.
Evet, Türkiye'nin birçok bölgesinde hizmetlerinize devam ettiniz ve en son Adıyaman'da, memleketinizde yine bu hizmeti veriyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Efendim burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Ne tür hizmetler sunuyorsunuz?
Burada veteriner sahaya yönelik hemen hemen tüm hizmetleri veriyoruz.
Hı hı.
Hastalıkların çıkmaması için aşılamalar, hastalıklar çıktıktan sonra tedavileri, hatta söylemesi güzel olmasa da öldükten sonra neden öldüklerine yönelik çalışmalar da yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Yine otopsiler yapıyorsunuz.
Otopsileri, tabii otopsilerini yapıyoruz. En azından <clears throat> mevcut o hastalık neyse tedbir almak amaçlı otopsiler yapıyoruz.
Hı hı.
Ben ayrıca tabii teşhisler, tedavi, doğum, normal alet ekipmanı satışı, veteriner sağlığı, hayvancılıkla ilgili hemen hemen tüm her şeyi koşturuyoruz, yani çalışıyoruz bu konuda.
Evet, bunun dışında yine teşhis konulma gibi. Hı hı. Evet. Şimdi efendim oldukça güzel ve bir o kadar da riskli. Sonuçta hayvanlar, evet onlar da birer canlılar ve siz bunların hastalıklarıyla mücadele etmesinde siz de yardımcı oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz?
Ya en başta şunu söylemek isterim.
Kriterleriniz nelerdir?
Sadece biz değil, Türkiye'deki her yerde geçerlidir bu.
Hı hı.
Vatandaşın yediği her lokmanın içerisinde illaki veteriner hekimin bir parmağı vardır.
Evet.
Yani her hayvan hasta olacaktır diye bir kaydı değil bu.
Muhakkak.
Ya hastalık çıkmasın diye bir aşılama yapılmıştır, ya da hastalanmıştır, hastalığına tedavi amaçlı müdahale yapılmıştır.
Hı hı.
Ama illaki veteriner hekimler insan sağlığı için temel yapı taşı, olmazsa olmazlarından birisi.
Evet. Evet. Efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize geçelim. Bölgede ve sektörde yalnız değilsiniz.
Evet, değiliz.
Sizin gibi hizmet veren birçok veteriner hekimliği bulunmakta.
Var, evet, evet.
Neden özellikle insanlar Fethi Gürbüz veteriner hekimini tercih etmeli?
Biz elimizden geldiği kadar özverili çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Açıkçası tek derdimiz para değil.
Evet.
Sadece para kazanmaya çalışmıyoruz. Sağlık hizmetlerini gerçekten sağlık hizmetleri gibi vermeye çalışıyoruz.
Evet.
İşte elimizden geldiği kadar samimiyetimize ve hekimliğimizin kalitesine insanlar güvenerek bizleri tercih ediyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar hizmetlerimizi iyi tutmaya çalışıyoruz.
Fethi Bey, son olarak ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize, özellikle de hayvancılıkla uğraşan izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Özellikle yetiştiricilik yapan vatandaşlarımıza öncesinde şunu söyleyeyim. Ben Hazine Müsteşarlığına bağlı Tarım Sigortaları Havuzu işletmesinde görev yapmaya yetkili veteriner hekim eksperim. Vatandaşlarımıza da hayvanlarını teminat altına almalarını, sigorta konusunda teminat altına almalarını tavsiye ederim. Çünkü mevcut doğabilecek zararları karşılamanın en kesin ve en kararlı yolu bu.
Evet. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz Fethi Bey.
Sağ olun, sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Sizlere Adıyaman'dan ve sektörün en iyisi Fethi Gürbüz Veteriner Kliniği'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.